Merhabalar, Zeliş'in Gezgin Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir pratik patlıcan yemeği yapacağız. Gerçekten muhteşem bir tarif. İşten gelince çok kolay ve pratik, elinize geçebilecek, her an yapabileceğiniz gerçekten çok kolay bir tarif. Anne yemeği olarak her an elinizin altında, zaten evde patlıcan bulunuyor. Herkesin evinde patates, patlıcan, soğan olduğu sürece çok kolay bir tarifle karşınıza geldim. Muhteşem lezzetiyle, şahane görüntüsüyle gerçekten süper bir tarif. O yüzden hemen başlayabiliriz. Bir tane soğanımı tavama doğradım. Birazcık sıvı yağ ekleyip onu güzelce kavuracağım. İki tane patatesimi elma dilimi olacak şekilde doğradım. Patlıcanlarımı soydum. Tuzlu suda beklettim. Onları da tuzlu suya koyduktan sonra yıkayıp tekrar güzelce kuruluyorum. Böyle uzun uzun, hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Patlıcan sevmeyenler için patates, patates sevmeyenler için de iki çeşit hem patlıcan hem patates kullanıyorum aynı tepsimizde. Çok kolay oluyor. Gayet de güzel bir yemek oluyor. Siyah suyunu da atıyorum. Malum tuzlayınca siyah bir suyu çıkıyor. Ona da acı su diyorlar. Onun için güzelce beklettikten sonra tekrar yıkayıp durulayıp sonra patlıcanlarımı kuruluyorum. Bu şekilde bembeyaz oluyor öyle bekletince. Siz de mutlaka önceden yapın, bekletin birkaç dakika. Bekleyince zaten hiçbir problem olmuyor. Lezzeti de yerinde oluyor. Çok da güzel kızarıyor. Evet, şimdi hepsini güzelce yıkadım. Böyle hafiften bastırarak, çok ezmeden, çünkü kızaracağı için de çok ezmiyorum. İşten gelince annelerimiz hemen mutfağa koşuyor. Ben de aynısını yaptım. Hemen elimin altında patlıcanım, patatesim vardı. Çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Pratik bir yemek, hem ana yemek olarak da kullanabilirsiniz. Pilavların yanında, makarnaların yanında çok güzel bir yemek oluyor. Ben şimdi hemen patlıcanlarımı kurulayacağım ki yağım da daha fazla sıçramasın diye yağımı da koydum. Kızıyor bu arada. Temiz bir mutfak bezi ile iyice patlıcanlarımızı kuruluyoruz.
Hem yağ çekmesin hem de suyu kalmasın, yağımız da patlamasın diye yüzümüze falan Allah korusun, yağ tehlikeli biliyorsunuz. Kesinlikle o şekilde sulu sulu atmayın. Mutlaka bir kuru bezle ya da havlu kağıtla suyunu alın patlıcanların. Bir arada soğanlarımı kavurmaya çalışıyorum. Malum akşam yemeği biraz geç oluyor çalışan anneler için. O yüzden erkenden yapamadığımız için şimdi patateslerimi atıp onları kızartacağım. Küçük oğlum patlıcan sevmediği için ona aynı tepsinin kenarında yarısı patlıcan yarısı patates olmak üzere onu kızartıyorum ve birkaç tane de domatesim var. Onları da güzel köy domatesi, çok da lezzetli oluyor, mis gibi de kokuyor. Bu arada köyden geldi domatesim de, son mahsuller. Ablamın dellerine sağlık. Domates için teşekkür ediyorum buradan da. Çok güzel bir domates yetiştirmiş. Kabuklarını soyduktan sonra iri iri küp küp doğruyorum. Çok da incelemenize gerek yok zaten, hem fırına hem de kavrulacağı için hiç o kadar şey küçük doğramamıza da gerek yok. Hemen soğanlarımın üstüne atıyorum. Biraz da onları böyle hafiften kavuruyorum. O domatesimi de ekledikten sonra sanki biraz az geldi gözüme. O yüzden onu da ekliyorum. Patateslerim de bir taraftan kızarıyor. Tuzumu da atıyorum. Domates ve soğanımın üzerine. Yemeğin tuzu, tuzu biberi yerinde olmadığı sürece çok da lezzetli olmuyor. Bu yüzden ilk başta atarsanız daha güzel lezzetli yemekleriniz olur. Evet, ben şimdi kıymamı kavurup buzluğa ya da alt tarafına koyuyorum. Az az böyle bir hafta kullanabileceğim. Çok kolay oluyor. Elime de pratik geçiyor. İşten geldiğim zaman her yemeğime kullanabiliyorum ya da yumurtalı, kıymalı yumurta bile yapabiliyorum. O yüzden elimin altında hazır olunca çok iyi oluyor. Hani buzluktan çıkarıp da onun buzunun çözülmesini falan beklemeye hiç gerek yok. Önceden kavurun tuzlu bir şekilde, çok da aşırı tuzlu olmasın.
Şöyle hafif yemeklerinize tuzunu ayarlayacağınız şekilde, ben az da olsa kıymalarını o şekilde kavurup ya da küçük buzdolabı poşetlerine ya da küçük kaplara koyuyorum. Evet, patlıcanlarım ve patateslerimi hafiften kızarttım. Şimdi tepsime yerleştireceğim. Bir taraf patates, bir taraf patlıcan olmak üzere böyle arada bir de karıştıracağım. Çünkü çok fazla ayrı olmasın diye. Üstüne de sos geleceği için böyle gelişi güzel dizebilirsiniz. Hiç problem değil. Gerçekten şahane bir lezzeti oluyor. Çok aşırı kızartmanıza gerek yok. Hafif yağsını bıraksın. Ondan sonra alabilirsiniz. Çıtır çıtır kızartmaya gerek yok. Çünkü fırına da gireceği için lezzetli bir yemek oluyor zaten. Evet, bir tarafına oğlum için patatesini ve patlıcanlarını ayırarak dizdim. Şimdi hemen kıymalı, domatesli sosumu, suyunu da salçamı da ekleyip üzerine güzelce bu şekilde pratik bir yemek hemen çabukça yaklaşık yirmi yirmi beş dakikanızı alıyor kızarması. Zaten on on beş dakikada kızarıyor. Bir yirmi yirmi beş dakika toplamda yaklaşık bir saatinizi alıyor. Zaten normal bir yemek de bir saat alıyor. Bu da gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz işten geldiğimiz zaman hemen mutfağa koştuğumuz için ne yapacağız diye düşünmeyin. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma da desteklerinizi esirgemeyin. Üzerine de domates ve biber dilimleriyle süsledim. Şimdi fırına götürüp bir yirmi yirmi beş dakikada fırında beklettikten sonra hafiften üzeri kızarınca, evet, görüntüsü bile çok güzel, iştah kabartıyor gerçekten. Şu görüntü bile muhteşem. Lezzetini artık siz düşünün. Gerçekten şahane bir yemek oluyor. Çok aşırı suyunu çekmesin çünkü hafiften böyle bandırabileceğimiz, ekmeğimizi batırabileceğimiz bir sosu kalsın dibinde. Evet, çok güzel de oldu yemeğimiz. Gerçekten iştah kabartıyor. Şimdiden deneyenlerin ellerine sağlık. Akşama belki fikir olur diye erkenden paylaşacağım. O yüzden denerseniz yorumlarda buluşalım. Yanına bir de sade pilav yaptım. Pirinç pilavı.
Evet, hemen servis tabağımıza da alalım. Kendi yaptığım kış turşum da çok güzel lezzetli olduğunu da tarifini bıraktım ve şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Gerçekten şahane bir yemek. Yanında da bir kase cacıkla akşam yemeğiniz hazır. Şimdiden ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Çok sağ olun. Deneyecek olan arkadaşlara da afiyet olsun.